Niye sen beni üzüyorsun?
Ne güzel mi?
Altı delik değil değil mi?
Aa, ne değil be?
Ha, ver şunları şöyle.
Ha?
Giderken atacağım.
Allah razı olsun.
Bir damla, bir damla geldi mi şuralara?
Gelmedi anne.
Niye bu kadar laf ettin?
Ne bileyim işte. Şey, yaşlılık dedim.
Ya öyle deyince yaşlılık.
<laughs>
Ha, hemen. Tertemiz.
Tertemiz eller.
Ha, yemeğimi de koyarım giderim.
Ay çok şey. Bunda gelmedi birine ver. Aa şeyi Hasan'a vereyim.
Ay. Of Allah.
Pakete koyayım gelecek.
Ay yordun beni biliyor musun?
Aa ben anne.
Evet.
O zaman püf dedi.
Püf dedin, yordun, ayıp yaptın.
Hayır. Ben anneler yol yordam gösterir. Gel tersiye.
Hadi anne lütfen.
Gel tersiye.
Lütfen gidiyorum.
Aa,
Gidiyorum. İçecek bir şey ikram ediyor musun? Bir gün dedim mi oğlum bir herkese diyor kahve yapayım, çikolatalar yanına lokumlar, bana ne verdin? Hep kes, doğra, süpür.
kahve. Peki şey, e, sen kahve istedin mi?
De, sordun mu?
Sormadım, sabah içtim dedin ya.
Ya, aa.
He bir de
Neyse ben barbunyamı alayım gideyim anne. Bugün ne günler?
çok kırıyorsun anneni.
Aa, püf dedin oğluna.
Sen, <laughs> sen de şey,
Öp geçsin bak püf dedin.
öperim yavrum.
Ay hepsi Covid olmuş.
Ben, ben annesinin gülünü on kere öperim.
Ay Covid olmuşlar bak çok herkes.
Şey, gelecek mi?
Şey, fümeleniyoruz resmen.
Hayır, kocası gidip odun alacak.
He.
Ben de gideceğim muhtemelen.
Niye?
<laughs> Ben siz odun seçim.
Bakacak.
Yok yok, seçecekler.
Seçemezmiş, seçemezmiş.
Her seçemez, doğru.
Otur kızım.
O şey birlikte
Kadınlar bilir.
Otur tertemiz, otur.
seçiyor.
Nerede? Turgut Reis'te.
Ha evet evet oradan alacağım.
Otur.
Ee, kaç çeki?
E, bilmiyorum, bir yarım bir filandı. Çünkü geçen yıldan da var biraz.
Ha iyi.
Onunla birlikte.
Hmm, evin önüne diziyorlar İsviçre Alpleri gibi.
Var. Şömineci. Evet, şömineci oluyoruz biz. <laughs> Şömine soba ya bizim gibi açık ateş.
Bu kızım benim.
Ne güzel.
Ha, öyle güzel oluyor.
Alevimde otur, salep iç.
Güzel güzel oluyor. Gösteririm sana geçen yılki resimlerden gösteririm.
Tamam.
Çağırıyor sizi kahveye, hiç evime
Evet ya bana gelir
E sen
gelmedi diyor.
bak.
götürdün mü?
Tamam anne gideriz
Perşembe anneni de getir.
Ee,
ay.
Aydın.
Ha, ha doğum günü.
Perşembe anneni de getir.